Selamünaleyküm dostlar. Gördüğünüz gibi domateslerimizi diktik ve bu çubuk demirlerini yanına dikip bunları sabitleştirip sonra iple bunu asıp hazırlığımızı yapacağız. Yani domatesler büyüdüğü zaman dallarının kırılmaması ve domates olduğu zaman da o domatesler olduğu zaman da dalları kopartmaması için bu bunları yapıyoruz. Yani ön hazırlığımızı devam ediyoruz. Seramın kapısını kapattım. Gösterebilirsin şöyle. Niye kapattım? Dışarıda biraz serin hava var. İçerinin sıcaklığını dağıtmamak için. Şu anda seranın içinde otuz beş derece sıcaklık var. Tam istediğim sıcaklık. Onun için kapıyı açık bırakmadım. Yani burası Türkiye değil, Almanya'da sıcağı bulduğumuz zaman hemen sıcağı kapatıyoruz. Bu iş severek yapılacak bir iş arkadaşlar. İsteyerek yapılacak bir iş. Tabii ki zamanı olanlar için. Güzel bir hobi. Tavsiye ederim. Toprakla uğraşmak çok iyi geliyor. Bana, benim açımdan bana çok iyi geliyor. Hop. Bana da baktık bak. Gitti. Şimdi ne yapacağız? Bu demir çatlama bitti mi? Yok, bitmedi. Gördüğünüz gibi bu iplerle böyle bunu buralara sabitleyeceğiz. Biraz sonra onu da göstereceğim size arkadaşlar. Nasıl yapıldığını. En azından sera yaparken ufak bir bilgi olsun aklınızda. Şöyle etrafı fideleri de gösterelim. Şu ipimizi alalım yanımıza. Evet, şuradan başlayalım. Bir iki tane size göstereyim. Şimdi şöyle aşağı yukarı iki metre boyunda ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz.
Altından bağlıyoruz. Bir tane daha göstereceğim size. Sonra bahçemin size devamını göstereceğim. Nasıl fideler olmuş mu? Becerebilir miyiz arkadaşlar? Şöyle bir bakın. Bir maşallah den. Bir barekallah den. Evet, seslerini duyuyorum şimdiden maşallah dediğinizi. Sağ olun, Allah razı olsun. Tekrar. Bunları tabi büyüdükçe teker teker büyüme aşamalarında da çekeceğim, size göstereceğim. Çiçek açtıkları zaman, işte e, domates tuttuğu zaman, salataların büyüdüğü zaman onları teker teker sizinle paylaşacağım inşallah. Zamanım oldukça sizlere bunları göstereceğim. Şimdilik gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, on iki tane, on iki, on üç, on dört, on beş tane domates fidesi fidemiz var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on, on iki tane de salatalığımız var. Bunu da biraz önce Alman yerinde satan yerde merak ettim, aldım. Bir bakalım, bu da salatalık. Bunu ayrı yere diktim ki nasıl olacak diye bakacağız, deneyeceğiz. Bugün de gördüğünüz gibi bunları da diktik. Burası da kayınvalidemin, annemin yeri. Ona da e, anneler günü için sürpriz yapıyorum. Haberi yok yani şu anda. E, ona da belirli bir fidelerimizi diktik, hazırladık salatalarını. Geldiği zaman, gördüğü zaman sürpriz olsun dedik. İnşallah şimdiden anneler günleri kutlu olsun. Evet. Şöyle size etrafı da gezdireyim. Bahçemizin son halini göstereyim. Havamız böyle. Hava kapalı ama yumuşak bir hava var. Çok da soğuk değil, çok da sıcak değil. Çok güzel bir hava var. Şöyle söyleyeyim. on altı on yedi derece bir havamız var. Hafiften rüzgarlı ama çok fazla rüzgar yok. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu doğala bakın. Çiçekler açmış, kuşlar ötüyor. Şöyle.
Komşumuz buranın tevsiyeni, e, çapasını yaptırdı ama kendisi yetmiş yedi yaşında yılbaşında vefat etti. Allah rahmet eylesin. Çocuklarına, torunlarına kaldı ama şu an e, ilgilenemiyorlar demek ki. Çapalattırdılar ama ileriki zamanlarda yapacaklarını tahmin ediyorum. Bunlar da bizim meyve ağaçlarımız kardeşlerim, dostlarım. E, elmalar, şeftali, erik ağacımız var. E, burası da en son videomda size bahsetmiştim. Buralarda fasulye ekilecek. Daha dikilmedi. Şeyleri, kazıklarını çaktık. Şöyle en son halini göstereyim. Buralara fasulye dikilecek. Gübremizden de kalan parça bu. Bunları da ilerleyen zamanlarda tabii bu diktiğimiz sebzelerin diplerine dökeceğiz. Buraya da patates ektik arkadaşlar. Buralar patates alanımız. İnşallah büyüdüğü zaman, çıkarttığım zaman sizden paylaşırım. Buralarda böyle soğan diktiğimiz yerler. Çok güzel büyüyorlar maşallah. Yağmur yağdığı zaman tabii daha da güzelleşecek. Havanın durumuna göre biraz yağmurlu gösteriyor ama yağmur yağar mı bilmiyorum. Şöyle biraz daha ileriye doğru gideyim. Öbür tarafa doğru, öbür yeşil alanımıza doğru. Orayı çok güzel yaptık arkadaşlar. Oraya oturayım. Oturduktan sonra da sizinle bir, bir iki dakika daha sohbet edip videomu kapatmak istiyorum. Benim için bu sera olayı, yani içine diktiğimiz, yetiştirdiğimiz fideleri toprakla buluşturduğumuz olay benim için gerçekten beni rahatlatıyor arkadaşlar. Stresimi atıyor. Rahatlıyorum. Çok güzel oluyor. Vaktimi geçiriyorum burada. İftar öncesi de çok güzel oluyor yani. Yani şuraya bahsetmiştim arkadaşlar. Burayı önceden çapalattırdık. Burası düzgün değildi. Burayı böyle düzgün tesviye yaptık. Çok güzel oldu. Çimen alanımız. Bu arada da ufak tefek meyve ağaçlarımız var. İşte su depolarımız var. Ya şunun içine suyu doldurduk yani. Burayı çapaladıktan sonra bundan burayı düzledik toprağı arkadaşlar. Zemini yani sertleştirdi. İleride tabii bizim oturma alanımız var. Mangallık yerimiz var. Yani şöyle söyleyeyim size. Buraya böyle oturacağız yazın, Allah nasip ederse mangalımızı, şenliğimizi yapacağız.
Biraz yoruldum arkadaşlar. Biraz nefes alayım. Bugünkü videomu da orada bitirmek istiyorum. Esiyor çok güzel. Oh, terlediydim zaten. İyi geldi. Arkadaşlar yeniyim kanalımda. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Desteklerinizi esirgemeyeceğinizi biliyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli. Ee, sosyal medyalarda da böyle paylaşırsınız. Memnun olurum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.